Bugün sizlerle nasıl nasıl bir mikrofonunuzun e, bir mikrofonla konuşurken biriyle sesinizin yankılanma sorununu nasıl çözeriz bunu göstereceğim bugün sizlere. İlk önce ana ekrandan buradan ses kısmı var. Ses kısmına girdikten sonra sağ tık yapıyoruz. Yaptıktan sonra burada e, uzamsal ses var. Bunu kapalı yapıyorsunuz. Burada ses efekti var. Ses efektine girip buradan kayıttana basıyoruz. Buradan da e, kayıta basıyoruz. Daha doğrusu. Buradan mikrofon eri var. Buraya tıkladıktan sonra iki kere burada dinle diye bir yer var. Buradaki okun kapalı olması gerek bu aygıt dinle ve aşağıdaki seçeneklerden pil gücü kullanırken çalıştırmaya devam et açık olması gerek. Ondan sonra burada düzeyler var. Düzeylere tıkladıktan sonra burada mikrofon basını sıfır yapmanızı öneririm. Mikrofon dizisini full yapın. Ben böyle kalmasını seçiyorum. Eğer benimkini yaparsanız yine aynı şeyler olur. Gelişmiş. Gelişmişte bir fark yok. Yine aynı. Bunları yaparsanız sesiniz yankılanmayacaktır. Umarım yararlı olmuştur. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.